Gözümün önünde annemi vurdular kuzen. Hiçbir şey yapamadım. Buna engel olamadım. Annemin ekibi zannettim. Anlayamadım. E kendimi onun önüne atamadım kuzen.
Üzgünüm oğlum. Çok üzgünüm. Yıllarca seni babasız yaşattım. Hadi o zaman varlığını bilmiyordum. Ama bunun olacağını biliyordum. Engel olamadım. Şimdi de seni anasız bıraktım. Çok üzgünüm.
Sen elinden geleni yaptın baba. Annem bu. Kendisinden başka kimseyi dinlemezdi ki.
Her zaman çok şanslıyımdır.
Sürprizleri sevmem, teyzeleri severim.
Teyzesi de seni sever.
Ne yapıyorsun?
Düşman çatlatıyorum.
Gezme Ceylan'ım. Oralarda gezme.
Seni tehdit edecek kadar cesurum.
Tehdit derken?
Alırım Hızır'ı elinden.
Utanman yok bilirim.
Vazgeçmeyi öğren Ceylan.
Ben vazgeçememeyi senden öğrendim.
Sen avsın, kaçacaksın. Ben avcıyım.
Sevdiğin ceylanı vurursun, sırtını alırsın. Ben vurdum diye acı çekerek gezersin.
Ceylan böyle yirmi yaşındakiler gibi gizli gizli buluşmak hiç hoşuma gitmiyor.
Maviş ol maviş. Öyle reis reis davranma bana.
Söylesene sen niye geldin buraya şimdi? Niye sekiyorsun?
Sen benden ne istesen yaparım. Her şeye ve herkese rağmen. Hadi da. İşte baban ve ailen. Hızır Ali, Çakırbeyli.
Teşekkür ederim. Bu sırrı taşıdığın için, oğlumu büyüttüğün için. Bütün bu olanlara rağmen benden nefret etmediğin için.
Benim her gün gözümün içine bakacak bir Hızır'ım vardı. Senin her gün gözünün içine bakacak bir ceylanın yoktu. Ben senden daha şanslıyım.
Alırım Hızır'ı elinden diyeceğine, veririm Hızır'ı eline deseydin ya.
Senden bir de kız çocuğum var demeyeceksin değil mi Ceylan?
Ay ne güzel olurdu. Yapsak mı bir tane?
Senin dilinin hiç ayarı yok mu?
Senin kalbin gibi ayar tutmuyor. Eve gitmeden üstünü değiştir.
Teyze yanında kaç silah var?
Bir tek seni aldım. Bence savaş kazanmaya yeter.
İyi ki varsın.
Olmadı fidanlıkta yatarsınız.
Ünal'la yatarım daha iyi.
Yürü lan yürü, yürü.
Oh. Ben abimin intikamını alacağım.
Ben de yanında olacağım. O yüzden anne, ölme.
Tam olarak ne kadar vaktimiz var?
Sen bana mı asılıyorsun? Ya ben evliyim evli, evime girip çıkıyorsun.
Odana gelmiş gecenin bir vakti. Çok yakışıklısın, kimse sana dayanamıyor galiba ha?
Hangi sıfatla konuşuyorsun benimle şimdi?
Seni her ne olursa olsun sevmiş, aldatmamış ve karını aldattığın halde sana saygısız diye hitap edebilecek kadar seni seven bir kadın olarak konuşuyorum. Sen benim sevdiğim adamsın. Uğruna öleceğim. Her şeyi yapacağım.
Beni kim toparlayacak?
Ben?
Ceylan, şu yalan dünyanın en büyük palavrası ne biliyor musun? Güç.
Haklısın. Ama sevdiklerin için olmak zorundasın.
Benim sevdiklerim ölsün. Ben de beni sevenler için yaşayayım öyle mi? Bana kesilen ceza da bu mu Ceylan?
Vallahi cezayı ben kesmedim.
Buna her baktığında sana minnettar olduğumu hatırlarsın.
Bu da bu gece gibi sahte değildir umarım. Çakırbeyli değil misiniz? Hayatınız yalan, dolan, üç kağıt.
Yıkılan hayallerinizi telafi edebilecekse sizinle cehennemin dibine kadar gelmeye razıyım.
Çok tatlı adamsınız.
Çok yaklaşmıştım değil mi?
Benim yanımda dahi olsan yatarak ölmeni istemem. Hayriye Hanım, her şeyi düzeltip kayınvalidelik yapmak peşinde misin?
Sen neyin peşindesin?
Hızır'ın.
Benim bile senden kaçasım var.
Nerede benimki?
İçeride teyzem.
Neyse o da benimki.
Ceylan?
Bakıyorum gelinlerinizi etrafınıza toplamışsınız ama hala en sevdiğiniz benim değil mi?
Ah, densiz.
Eğer burada bana bir şey deneyecekse yenge denmesini tercih ederim.
Bunlar daha tanımaylar seni. Dediklerini de ciddiye alacaklar.
Ben zaten çok ciddiyim. Temelli geldim.
Deme. Benim birlikte yaşayıp görecek bir şeyim yok. Gelmişim kaç yaşına.
Allah gecinden versin Hayriye Hanım. Siz daha çok torunlar görürsünüz.
Benim niye değişmiyor benim?
Çünkü senin zaafın para değil.
Neymiş?
Ne çorbası bu?
Sen istiyorsun ki düğün çorbası diyeyim.
Değil mi?
Yok, değildir.
Ben Hızır'ı seviyorum. Onun için her şeyi yaparım.
Ee, yapacağını yapmışsın zaten. Daha ne yapacaksın?
Hızır ne isterse onu yaparım.
Yeter içtim ben.
Pansumanını mı değiştirdin sen?
Hmm.
Kime yaptırttıysan düzgün yapmış.
Ceylan, senin kafanda nasıl bir Hızır var bilmiyorum ama o kafandaki ben değilim.
Evet. Benim kafamda da gönlümde de bir Hızır olduğu doğrudur. Şimdi bazı insanlar babasız yapamaz. Bazı insanlar ailesiz yapamaz. Bazı insanlar kadınsız yapamaz.
Bu kocan kiminle iş tutacağını bir türlü öğrenemedi gitti.
Bence de.
Ticareti diyorum da.
Yok. Her konuda haklısın.
Anne. Ee, şey yemeğini yediysen biz içeri girelim mi?
Niçin?
Zeyno'ya bakmaya uyanmıştır.
Yok. Uyanmamıştır da. Ee, hadi. Neyse, neyse.
Gece geç oldu. Sabah birlikte kahvaltı yapardık.
Aç değilim Ömür, sağ ol.
Hızır'a karışmayın. Acıkınca döner. Umarım sen ne yaptığını biliyorsundur. Aksi takdirde çok şeyini kaybedeceksin. Hem de en değerlilerini.
Ben en değerli şeylerimi kalbimde taşıyorum. O durmadıkça hiçbirini kaybetmem.
Nereye gidiyorsan beraber gidelim. Hadi. Bırak sevenlerini, bırak sevdiklerini. Bırak anne bile diyemeyecek bir çocuğu babasız.
Herkesi yaşatamazsın.
Kaybettiğim herkesi çok özledim.
Beni de özleyecek misin?
Benim buralardan gitme vaktim geldi.